Merhaba arkadaşlar, bu hafta BIST 100 endeksi özellikle 2 haftalık düşüşün ardından güzel bir yükseliş eğrisi kazanarak, trendi kazanarak aslında bizim de beklediğimiz bayram öncesi alım fırsatı vermedi. Bayram sonrası zaten haydi haydi vermeyecek diye düşünüyoruz inşallah. Bakalım, göreceğiz. Arkadaşlar, anlaşılan o ki hani Ne Menem Bir Şey BES projemizde sizlerle paylaştığımız videolarda bazen aklımıza geliyor ya niye biz fonlarımızı değiştirmiyoruz? Daha yeni başladık. 8-10 bin liralık bir birikimimiz oldu. Fon değiştirmek için daha çok zamanımız var diyoruz. Değiştirmiyoruz. Kafamızı karıştırmak da istemiyoruz. Ama bazen yorumcuları görüyorum işte borsa düşerken altın fonuna geçin, para piyasası fonuna geçin, emtia fonuna geçin. Borsa yükselirken tekrar riski alıp riski yüksek borsa hisse senedi fonlarına geçin deniliyor. Şimdi geldiğimiz noktada şöyle bir baktığımda hani ben Anadolu Hayat Emeklilik'te İş Bankası'nda yatırımımı yapıyorum. Fonlarda yıllık en fazla kazandıranlar demiş Anadolu Hayat Emeklilik'te. Fon Bul bizlerle paylaşmış. Yani şöyle bir baktığımda benim de şu an yatırım yaptığım İş Bankası iştiraki hisse senedi fonu olan ATE'nin de bakın yıllık, nerede o? Şurada. Yıllık %160 getirisi var arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın ama benim normal spot piyasada yaptığım yatırım bu kadar kazandırmıyor bana. Hani diyorlar ya, borsaya yeni gelenler, halka arzlar için gelenler hisse senedi biriktirmesin, hisse senedi almasın, fonlara girsin. Gerçekten de şu fonlar, şu güzel yönetilen fonlar, şu dillerimizde bulunan fonlar harbiden de belki de bizim riske girip hisse senedi pastası yaptığımız, sepeti yaptığımız o yatırımları daha haydi haydi geçiyorlar arkadaşlar. AHL fonu %170 kazandırmış, bir numara. ate fonu %160 kazandırmış. Şimdi şöyle aşağıya doğru indiğimizde çoğunlukla zaten şunlar para piyasası fonu, emtia fonu. Ama şu 4, 5, 6 ilk sıralardaki fonlar hep hisse senedi fonu. Yani şöyle bir baktığımız zaman BIST 100'ü de geçmiş ate. Gram altını da geçmiş, doları da geçmiş, tüfeği de geçmiş. Dolara baksanıza yerlerde sürünüyor. %36 kazandırmış bir yılda. Bakın Anadolu Hayat Emeklilik Fonları'nın ağırlıklı yıllık ortalaması %87'ymiş. Bütün fonlarda %87 kazanç var. TÜFE'yi de geçiyor. Gerçi Enflasyon rakamları tartışılır ama yani dememiz o ki ne menem bir şey BES demeyelim, yatırım yapalım, fon yatırım yapalım. Eğer gerçekten hisse senedi seçmekte sıkıntı yaşıyorsak fonlar bizler için ideal olabilir arkadaşlar. Bu fırsatları kaçırmayalım. Geçmişte kimse bizim için böyle şeyler söylememişti. Şunu al, bunu al, şu fona yatırım yap, şu hisse senedini al, BES biriktir. Bize geçmişte ben hatırlıyorum ya çalışırken. BES nedir ya, işte senin maaşından kesinti yapıyorlar da ne yaptıkları belli değil de paranı çekemiyorsun falan. Böyle konuşuluyordu geçmişte. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz.